Evet arkadaşlar. Şu an video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi kanalın kenarındayız. Fındığa gübre atmaya geldik. Şu gördüğünüz kanalın kenarındaki tutma kazıklar bunlar. Boydan boya gördüğünüz gibi yirmi iki yirmi üç tane. Buraya İzzet Arı tarafından iki bin yirmi üç dördüncü ayın onunda e, dikildi bunlar buraya. Tutmaya da başlamış zaten gördüğünüz gibi. Kanalın kenarı boş kalmasın diye diktim. Allah izin verirse bunlar bir tutarsa burada çok güzel olacak inşallah. Dediğim gibi fındığa gübre atmaya geldik buraya. <clears throat> Makinamızda gübreyi atıyoruz. Bitti sayılır. Küçük fındık fındığa da elimizle gübreyi atacağız. Allah izin verirse gübre atma sezonunu da burada bitirmiş olacağız. Görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Kalın selametle diyorum. Gördüğünüz gibi.